Dayanman gerek. Benim için.
Ben pişman değilim. Yaşarken hep sevdiğim adam için yaşadım ben. Ölürken yine sevdiğim adam için öleceğim. Seni hep çok sevdim. Bunu biliyordun değil mi?
Biliyorum. Biliyorum Dao, biliyorum.
<laughs>
Biliyorum.
Atika. Atika. Non bu yüzüğü bana verdi. Ama bunu hak eden ben değilim. Onu sadece sen hak ediyorsun. Al bunu Atika. Benim için ona iyi bak, olur mu? Bu yüzüğü sen takmalısın. Onu sen hak ediyorsun. Söz ver bana. Her zaman onun yanında olacağına söz ver. Götür onu buradan. Onun için savaş Atika. Sonuna kadar vazgeçme. Onun için mücadele et. Masum olduğunu kanıtla. Söz ver, bunu yapacaksın değil mi?
Evet. Söz veriyorum.
Dao. Dao, dayanmalısın, tamam mı? Dayanmak zorundasın.
Non. Sen kaçmak zorunda değilsin. Senin gibi iyi biri hiçbir şeyden kaçmak zorunda değil. Anlıyor musun?
Kaçması gereken kötüler sen değilsin Non. Bana kaçmayacağına söz ver.
Söz veriyorum. Kaçmak yok artık. Kaçmayacağım.
Bu sözü aldım ya. Bu bana yeter Non. Nana, sana sarılabilirim değil mi?
Dao?
No.
Dao? Dao?
No.
Dao?
No.
Dao? Dao? Beni bırakıp gitme. Lütfen gitme. No. Yapma bunu bana. Beni bırakma lütfen. No. No.
Kim bunlar? Çanon aralarında yok. Hemen kim olduklarını öğren.
Baş üstüne.
Dao'yu merak etme. Gerekenleri ben yaparım.
Sağ ol Yay.
Dao mutlu öldü. Nehirden çıktığımız zaman yola devam etmek zorundayız. Polisin bizi yakalamasını istemiyorsak eğer çok daha uzağa gitmeliyiz.
Ben artık kaçmayacağım.
Neden bahsediyorsun?
Dao'ya bir söz verdim. Ne olursa olsun onlarla yüzleşeceğim. Artık kaçamam. Bunun sonu yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.